Efendim hepinizi selamlayarak bugünkü konumuzu verelim. AYASOFYA kıyameti koparır mı? ERDOĞAN'IN AYASOFYA İLE İMTİHANI. Efendim derin dünyanın sevgili kardeşlerinden Semih, Ahmet abi bir sorum olacak. Son günlerde yine AYASOFYA konuşulmaya başlandı. Bunun sebebi nedir? Bir de İlber Ortaylı'nın dediği gibi biz orayı camiye çevirirsek ortaya çıkacak sorunu karşılayacak gücümüz var mı? Yönetim her ne kadar bu karar bize ait dese de anladığım kadarıyla bu öyle kolay yapılacak bir iş değil gibi geliyor bana. Yine derin dünyanın sevgili yazarlarından Recep Özbay ise bir başka zaviyeden bakıyor konuya. Sevgili Ahmet abi diyerek Erdoğan yeni siyaset restini AYASOFYA üzerinden yapıyor dersek yaklaşım doğrudur ve Keltlerin bu resti görmezden geleceklerini düşünmüyorum. Efendim bir üstteki mesajı okuduktan sonra hadi şöyle yapalım ve hala 20. yüzyıl anlayışını üzerimizden atamamış Türk milletinin bir ferdi olarak bu duruma biraz da hayıflanarak diyelim ki biz de evvela tarihçi İlber Ortaylı'nın dediği doğru şeklinde ekleyelim ikinci cümlemizi ve şöyle devam edelim konuya. Doğru, fakat unutulmamalı ki gerek virüs sonrası ortalık yerdeki belirsizlik, gerek batıdaki çöküntü, gerek Türkiye'nin Akdeniz ve Libya'da başarısı, gerek kanıtlanmamış iddialar, fakirin 13. bilgisi gibi durumlardan hareketle büyük olmaya namzet orta karar ölçekteki Türkiye, AYASOFYA üzerinden bir şans atağı yapmak zorunda. Zira ülke bir fırsat aralığında duruyor yaklaşık 10 yıldan beri. Yüzyılda bir ve belki de 1000 yılda bir gelen fırsattan söz ediyoruz burada. Şayet oynayacağı bir bakıma kumarı kazanırsa Türkiye, dünya masasının kralı olacaktır, olur. Yok kaybederse hiçbir şey olmaz. Kapalı kapılar ardında Ankara adımını geri çekmeyi kabul eder ve sessiz sedasız durum eski haline döner. Restorasyon gerekçesiyle. Hepsi bu kadar. Çok basit değil mi? Bu sebeple endişe edilecek, hatta çekinecek bir şey yok. Korkmayın, kıyamet AYASOFYA üzerinden kopmaz diyelim ve devam edelim kaldığımız yerden. Efendim yukarıdaki fasılda İlber Ortaylı doğru söylüyor dedik ya. Yusuf Halaçoğlu da yanlış söylemiyor. O da doğru. Ancak AYASOFYA Türkiye'nin siyaseten güçlü olması olmaması meselesi değil. Bunun gibi camiyi müzeye çeviren belgedeki imzanın doğruluğu sahteliği de sayılmaz. Zira bu meselenin bir üçüncü tarafı ve bambaşka bir izahı olmalı var zaten. Gelin onu izah etmeye çalışalım burada. Böylece meselenin en arkadaki planı ortaya çıksın. Efendim malum nice zamandan beri virüsle başlayan milat döneminde medeniyet değişecek diye diye geliyoruz ya. Anglo-Sakson medeniyet gidecek, gidiyor zaten. Bunun yerine dijital mavi medeniyet gelecek ya. Bununla birlikte Galler masası da dünya siyasetinde yeni bir felsefi eğilim, ekol konsepti belirliyor.
Yani ülkelerin veya özelde Türkiye'nin siyasi dizaynı 20. yüzyılda olduğu gibi İngiliz ekolü ve Alman ekolü ikilemesi şeklinden başka bir biçime dönüştürülüyor. Bu nedenle kurulacak yeni terazide siyasetin hangi yakası hangi kefede yer alacak sorusunun cevabı politik kampların sahiplerine soruluyor bizzat. Sen kendini nereye yakıştırıyorsun diye. Ya da Galler masası hadi şunu şöyle yap da görelim, böylece seni hangi kefeye koyacağımız ortaya çıksın gibi bir karar verme aşamasında test ediyor tarafları diyelim. İşte bu test sorularından biri de Ayasofya'yı açmak yahut da açmaktan kaçmakla ilgili. Bu sorunun veya testin muhatabı öncelikle AK Parti olacaktır elbette. Yani AK Parti Ayasofya'yı açacak mı yoksa açmaktan kaçacak mı? Ona bakılacak, bakılıyor, bakacağız diyelim ve geçelim bir alt fasla. Dedik ya medeniyet değişiyor ve yine diye geliyoruz ya, medeniyet değişikliğiyle birlikte siyaset gibi dinler de değişecek. Hatta dini din sanan felsefik, insani kotarılmış uygulamalar da değişmek, değişmekten de öte ortadan kalkmak durumunda. Bu manada teolojik yıkımın ilk hedefi Hristiyanlık. İşte bu yüzden ilk kazma Vatikan'a vuruldu ve yıkım Katolizm'den başladı. Bu çerçevede 2 ay önce İtalya'da olup bitenleri hatırlayın lütfen. Pandeminin kör kuyusuna yuvarlanan İtalyanlar inançlarından umutlarını kesmişlerdi. Çünkü kendisini Tanrı'nın krallığı, papasını da Tanrı ilan etmiş olan Katolizmin merkezi yani Vatikan dahi sıradan insanlar gibi Covid-19'a vurulmaktan kurtulamamıştı. Yani Tanrı Papa minnacık bir virüsten korktu ve ayinlerini maske takarak tek başına yapmak zorunda durumunda kaldı. St. Paul meydanında kambur ve biçare bir ihtiyarcık olarak hem de. Bunu da bütün İtalyanlar gibi tüm Katolikler de izledi, gördü dünya dahil. İşte o zaman anlaşıldı ki ne Vatikan Tanrı'nın krallığı ve ne de Papa Tanrı. Meğerse Latinler yaklaşık 2000 yıldan beri sahte bir felsefeye inanmışlar, inandırılmışlar. Neticede bunu anladı sokaktaki İtalyan insancıklar da pandemi sayesinde. Zaten bu sebeple İtalyan başbakanı bile arkadaşlar umudumuz göklerden gelecek kurtarıcı Mesih'e kaldı, ne yapalım anlamına gelen bir beyanat verdi. Papaya dua etmek aklına bile gelmedi o saatte. Onun arkasından İtalyanlar tıpkı Müslümanlar gibi meydanlarda secdelere kapanmaya başladılar. Ve iş vardı İtalyan hükümetinin Vatikan'ı kuşatmasına dayandı. Ve Carabinieri polislerinin namlusu Papa'ya dokundu tarihinde ilk defa. Yani Tanrı'ya dokundu güya. Böylece biçare peder gözaltına alındı. Şimdi eski Papa'nın yenisiyle değiştirilmesi söz konusu. Üstelik Katolik olmayan bir yeni kardinalle hem de.
Malum Alman Aachen Üniversitesi'nden sevgili Yalçın Demirak Hoca da bunun haberini verdi bize ve fakir de yazdık, ilan ettik size. Hülasa artık iyice anlaşılmış oldu ki Katolizm gidici. Şimdi sırada ikinci mezhep var. Yani Ortodoksluk hedef tahtasında. Efendim bildiğiniz gibi Ortodoksluğun papası İstanbul'da Fener Kilisesi'nde Patrik adıyla oturuyor. Bu adamcağızın da Bizans rüyaları gördüğü malum. Son günlerde Kıbrıs'ta bir camiye Bizans bayrağının çekilmesi, Yunanistan'ın Ayasofya'dan okunan Fetih Suresine karşı yükselttiği feryadı ve Akdeniz'e indirilen bir Yunan gemisinin baş numarasının 1453 yazılması gibi işler Bizans bağlamında kurulan Ortodoksluğun da suyunun ısındığını gösteriyor bize. Malum Katolizmin Batı Roma versiyonu olduğu gibi Ortodoksluk da Doğu Roma yani Bizans modeli Hristiyanlık demek. Bu nedenle Ortodoksluğun baş mabedi de İstanbul'da ve Ayasofya olarak kayıtlı. Bir nevi Ortodoksluk Kabe'si gibi bir şey, teşbihte hata olmaz. Efendim yeni medeniyetin kurucu aklı Ortodoksluğu yıkma işlemine Ayasofya'dan başlamak gerektiğinin bilincinde. Buna müzeyi camiye çevirmekle adım atılacağını da biliyor ve kararını da vermiş olmalı bu hususta. Zaten bu sebeple hissettiriyor yıkım kararını Türklere ve Türkiye'ye Ayasofya bağlamında ve soruyor AK Parti'ye. Yeni medeniyet çerçevesinde Türkiye siyasetinde var olmak mı istiyorsun? O halde ispatla. İşte bu ispatın imtihan sorusu da müze Ayasofya'dan cami Ayasofya'ya geçiş şeklinde belirlenmiş durumda. Aslında bu soruyu sadece AK Parti'ye soruyor değil, sözünü ettiğimiz medeniyetin dijital babasının aklı. Ya Türk siyasi ekollerinin hepsine birden soruyor. Yeni Türkiye siyasetinde var olmanın sorusu Ayasofya arkadaşlar diyerek. Ve diyor ki tavrınızı gösterin Ayasofya bağlamında. Yani eskici misiniz yoksa yaklaşımınız yeni mi? Efendim sadece Ayasofya üzerinden değil, siyasette ve cesarette yöneltilen sorular başka başka. Esasında Ayasofya bir dizi domino taşının ilki sayılabilir. Dizinin yıkımı oradan başlayacak, Ayasofya'dan. Onun akabinde domino tabloları birer birer yıkım dizimine eklenerek patır patır düşecek gibi ilerlemekte siyaset. Belki de domino tabu taşlarının her biri bir başka siyasi ekolün medeniyet gümrüğünden geçiş sorusu olacak diyelim ya da kabir suali belki de. Peki AK Parti bu sorunun cevabını evet şeklinde müsbet manada verebilecek mi?
Bundan önce medeniyetin kurucu aklı bu soruyu bizatihi devletin kendisine sormuş anlaşıldığı kadarıyla. O yüzden devlet adına Danıştay bir karar almak durumunda AK Parti'den önce. Ve böylece devletin yeni dönemde anlamlı bir yerde durup durmadığını belirlemiş olacak Danıştay ve onun kararı. Ondan sonra sıra AK Parti'de zaten demiştik. Malum Erdoğan da bu konudaki beyanatında devlet organlarının alacağı karara bakacağız dedi ya. Yani denilebilir ki Danıştay olumlu bir karar verirse Erdoğan cami için harekete geçecek demektir. Beyanatındaki imaya göre. Lakin fikire göre illa da öyle olacak gibi değil gelecek. Duymuş olmalısınız, tarihçi Ahmet Anapalı cami için halılar ısmarlandı şeklinde bir mesaj geçti geçenlerde sosyal medyada. Hem de kesin bilgi diye ekleyerek. Buradan hareketle biz de diyebiliriz ki Danıştay'ın kararı olumlu olacak gibi ya da eski alışkanlığın kalesi olarak olumsuz karar da verebilir Danıştay. Fakat kanaatimiz o ki karar her ne olursa olsun AK Parti Ayasofya'nın gereğini yaparak Ortodoksluğun yıkım düğmesine basmış olacak gibi görünüyor bize. Hani ortamdaki kronik korku şu ya, bu arada ya dünya ne der böyle bir atak karşısında? Eski tip hocalar da öyle diyor zaten. Efendim şimdiye kadar Ayasofya dairesi içerisinde konuyu sahiplenen sadece Yunanistan oldu. Dünya değil, Hristiyan alemi de değil. Bu hususta en kalabalık Ortodoks nüfusa sahip olan Rusya'dan herhangi bir yanıt geldiğini de hatırlamıyoruz. Yahut gözümüzden de kaçmış olabilir. Fakat şunu da söylemeden geçmeyelim. Tam da Ayasofya tartışmaları esnasında Moskova'nın bize yönelik bir top atışı dahi olsa nükleerle cevap veririz şeklindeki kararı bir Ayasofya çıkışı olabilir mi sorusunun cevabını da soralım ve diyelim ki mümkün. Lakin şunu da mutlaka söylemeliyiz ki mesele Hristiyanların meselesi değil, Ortodoksların meselesi. Ve Ortodoks dünyanın başına da Yunanistan çıkmak niyetinde olsa gerek. Sanki o nedenle çırpınmakta Atina. Mesela Balkanlardaki diğer Ortodoks aleminden herhangi bir karşı duruş da söz konusu olmadı şimdiye kadar. O yüzden Ayasofya'nın cami olması zannedildiği gibi dünya ölçeğinde yahut da Hristiyan dünyası ölçeğinde bir yankı bulmayacak diyebiliriz. Sadece Ortodoks Yunanistan hop oturup hop hop kalkmayı sürdürecek kanaatimizce o kadar. Ona Rusya katılır mı suali önemli tabii. Katılır da nice zamandır Yunanistan üzerinden Türkiye'nin başında dünya savaşı patlatmak istiyorlar endişesi hayata geçirilebilir mi? Soru bu. Rusya olaya dahil olursa sular ısınır elbet. Lakin Rusya'da uyanan derin Cermenik akıl Ortodoks değil, Protestan inancının bir parçası.
Bununla birlikte iç kamuoyuna, ki o kamuoyu da komünist ateizminin vurgunu durumunda 100 seneden beri, İç kamuoyuna yönelik bir sertlik yansıyabilir yine de Moskova'dan. Ama o da retorik, yani söylem düzeyinde kalacaktır bizce. Şunu da hatırlayın, bu yüzyılın müstakbel Müslümanlarının Ruslar olma ihtimalinden söz ediyoruz ya, ikide bir. Ruslarsa bizim Kıpçaklar zaten. İşi genetik olarak uzatacaklarını zannetmediğimizi de ekleyelim buracığa ve devam edelim. Fransa, Macaristan ve İberya coğrafyası da zaten Katolik. Adamların kendi mezhepleri dahi paldır küldür giderken Ortodoksların derdine yanacak değiller ya. Bu arada Macaristan'ın da Kengeş Birliği'ne dahil olduğunu biliyorsunuz. İspanyol Portekiz mıntıkası Latin dünyasının bir parçası aynı zamanda. Tamam, Katolik ve biraz da bu nedenle Cermenler tarafından dışlandığının da farkında. Ortodoksluğa sahip çıkmamaları için sebepleri çok yani. Onlar gibi Latin Amerika Katolikleri de ev acı Kanada kayıp gidiyorlar malum. Bir de yeni dünyada olan biten onları alakadar etmiyor. Bu fasla şunu da ekleyelim geçmeden. Söz konusu Hristiyan dünya doğulu ve batılı Hristiyanlar olarak ta bidayetten beri ayrışık hattı zatında. Doğulu Hristiyanlar anlamında Ortodoksluk, batılı Hristiyanlar tarafından her zaman biraz Müslümanvari olarak anlaşıla geldi ve yadırgandılar. Bu nedenle Haçlı seferlerinin ikincisinde Latin ve Frank şövalyelerince İstanbul işgal edildi. İşgalin temel sebebi de Doğulu ve Batılı Hristiyanlığın ayrışmış durumuydu bize göre. Ve efendim hülasa, gerek Katolik, gerek Protestan, Anglikan ve gerekse Evangeliş olsun. Tüm Hristiyan alemi şunu da biliyor olmalı kanaatimizce. Eski medeniyetin Hristiyan olan sahipleri, yeni medeniyetin de kurucu sahipleri, malikleri olacaklar. O halde her ne kadar işin içinde Müslüman Türkler olsa da hattı zatında mesele bir haçlı hilalli problemi değil. Anglo-Sakson medeniyetinin Britanya adasında kurulduğu gibi yeni mavi dijital medeniyetin kuruluş merkezi de aynı ada, Galler yani. Bu nedenle Türkleri AYASOFYA ile imtihan etmek isteyen merkez de oralarda bir yerde olmalı. O nedenle Ayasofya'yı Hilal Salip bağlamında değerlendirmek gerekmiyor. Hatta AYASOFYA ile imtihan edilen yalnızca Türkiye'de değil, aynı zamanda bütün Ortodokslar da teste tabi tutulmakla mükellef bu durum karşısında. Bu anlamda Yunanistan'ın daha şimdiden medeniyet testini geçemediğini söyleyebiliriz. Diğer Ortodoksların suskunluğu ise mevzu bahis testi geçme istekleriyle alakalı olsa gerek Allahu alem ve alemlerde durum bu.
Efendim son söz olarak diyebiliriz ki Türkiye'ye söylenen şöyle bir şey olmalı. Bu konuyla her kim alakadarsa böyle söylüyor, böyle söylemeli. Bu anlamda Libya'da ve o çerçevede Akdeniz'de Türklerin başardığı ve tarihe geçirdiği zafer az buz bir şey sanılmasın. Ankara farkında değil mi? Mısır Kızıl Elmacıların kuşatması altında. O Kızıl Elmacılar Cerablus'a girdiği saatten beri hem de. Böylesine sağlam bir pozisyonda olan Türkiye için zaten cami olan Ayasofya'yı tekrar camiye döndürmek de ne? Sadece Cumhurbaşkanı'nın bir kararnamesine bakar. Onunla birlikte Türkler Ayasofya ve Sultanahmet arasındaki eski at meydanında dikilen Horos'un organını söküp müzeye kaldırdığı takdirde Mısır da çökmüş olacak. Ve boydan boya Nil Havzası da Libya başarısına eklenecek, eklemlenecek. Ve de oraların arka planı bile Birleşik Arap Emirlikleri, Suud ve diğerleri ve hatta Siyonizm dahi. Efendim Ayasofya ve muhtemel Dikiltaş hamlesi Justinianus Bizans'ını, Horos Mısır'ını ve Saul Ortodoksluğunu dünyanın eski işler müzesine kaldırmanın başat işi olacak. Ve Türkiye yeni medeniyetin kurulmasında İtalyanlarla birlikte ikinci büyük adımı atan taraf olarak uygarlık masasında da yerini alacak kanaatteyiz. Bu itibarla meseleye Sayın İlber Ortaylı ve Sayın Yusuf Halaçoğlu penceresinin dışından bir de böyle, hatta sadece böyle bakmak gerekiyor. Zira muhterem hocaların Ayasofya konusundaki tutumları 20. yüzyıla ait bir küçük tartışma alanından ibaret. Yıllarca yapıla gelen havan ve su işlemine işaret ediyoruz böyle derken. Oysa sonuçsuz tartışmaların 20. yüzyılı 2020 senesi itibariyle son 5 yılına girmiş durumda. Yani büyük yıkımın 5 yılına deyip konuyu Sayın Erdoğan'a havale edelim ve diyelim ki 20. asır klasik ya da Anglo-Saksonik Türkiye'sini 21. yüzyıl konsept Türkiye'si şeklinde kurgulamak elbette Cumhurbaşkanı'nın adını Türk tarihinin önemli isimlerinin arasına yazdıracak. Lakin Ayasofya konusu başka. O dünya ve İslam tarihinin oldukça mühim bir satırında yer almayı beraberinde getirecektir kendisine deyip konuyu kapatalım. Ve diyelim ki her zaman olduğu gibi biz fakir yine konuştuk da işin hakikatini alim olan şanı yüce Allah biliyor Azze ve Celle.